Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz. bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen Fransız İhtilali, monarşik yapıya, kral yönetiminin baskılarına ve ekonomik zorluklara bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Fransız İhtilali sonucunda soyluların ve rahiplerin ayrıcalıkları kaldırılarak eşitlik getirilmiştir. Mutlakiyet düzeni yıkılmış, egemenliğin halktan geldiği kabul edilmiştir. Dünyaya eşitlik, adalet, özgürlük, demokrasi, milliyetçilik ve laiklik gibi kavramlar yayılmıştır. Milliyetçilik akımı tüm dünyaya yayılmaya başlamış, milli devletler kurulmaya başlamıştır. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilan edilmiştir. Evrensel nitelikte olduğu için yeni çağ kapanmış, yakın çağ başlamıştır. Osmanlı Devleti üzerindeki etkileri. Çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti, zamanla Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımından zarar görmeye başlamıştır. Nitekim milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları ortaya çıkmış ve bu durum zamanla devletin parçalanmasına yol açmıştır. Osmanlı Devleti milliyetçilik akımının etkisini azaltmak ve azınlık isyanlarını engellemek için süreç içerisinde Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Kanun Esasi'yi ilan etmişse de çok etkili olamamıştır. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi ve Planı. Fransız İhtilali'nden kısa bir süre sonra bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi toplanmış ve İngiltere, Avusturya, Rusya ve Prusya dörtlü ittifak imparatorlukların korunması yönünde karar almışlardır. Planı ayrıca Viyana Kongresi'nde ilk kez Şark-Doğu sorunu kavramına yer verilmiştir. Sorular ve cevaplar. Fransız İhtilali'nin sebepleri nelerdir? bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen Fransız İhtilali, monarşik yapıya, kral yönetiminin baskılarına ve ekonomik zorluklara bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Fransız İhtilali'nin sonuçlarından biri nedir? Soyluların ve rahiplerin ayrıcalıkları kaldırılarak eşitlik getirilmiştir. Fransız İhtilali sonucunda hangi düzen yıkılmıştır? Mutlakiyet düzeni yıkılmış, egemenliğin halktan geldiği kabul edilmiştir. Dünya genelinde hangi kavramlar yayılmıştır? Eşitlik, adalet, özgürlük, demokrasi, milliyetçilik ve laiklik gibi kavramlar yayılmıştır. Milliyetçilik akımının yayılma etkisi nedir? Milliyetçilik akımı tüm dünyaya yayılmaya başlamış, milli devletler kurulmaya başlamıştır. Fransız İhtilali ile hangi beyanname ilan edilmiştir? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilan edilmiştir. Fransız İhtilali'nin dünya tarihi üzerindeki etkisi nedir? Evrensel nitelikte olduğu için yeni çağ kapanmış, yakın çağ başlamıştır. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapısı nasıl etkilenmiştir? Osmanlı Devleti, Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımından zarar görmeye başlamış, azınlık isyanları ortaya çıkmıştır. Osmanlı Devleti hangi fermanlarla milliyetçilik akımını azaltmaya çalışmıştır? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Kanun Esasi'yi ilan etmiştir.